Merhaba, ben Elif Bingöl. Stil ve alışveriş danışmanıyım. Bu podcast'te bireysel stil oluşturma, moda, makyaj, bakım konularındaki bilgi ve deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Yer yer kendi stil yolculuğumu da anlatacağım sizlere ve belki sizin stil yolculuğunuza da ortak olacağım. O zaman haydi başlayalım. Merhabalar, Stil Yolculuğu'nun ilk bölümüne hoş geldiniz. Konu moda ve stil olunca o zaman ilk başlığımızı neden stil sahibi olmalıyız olarak seçmek bana mantıklı geldi. Çünkü bu konuda her şey bir stil oluşturma çabasıyla başlıyor aslında. Peki neden böyle bir çaba içine giriyoruz ya da daha önemlisi neden böyle bir çaba içine girelim? Bu bölümde bu soruları yanıtlamaya çalışacağım. Daha önce de çok duydunuz belki ama stil nedir diye de bir tanımlamak isterim. Çünkü moda ve stil kavramları bazen karışabiliyor, bazen de çok yanlış anlaşılabiliyor. Stil dediğimiz kavramın modadan çok daha farklı bir şey olduğunun altını özellikle çizmek istiyorum. Şöyle açıklayayım. Hayatımızda moda diye bir şey var arkadaşlar. Çok renkli, eğlenceli, öyle ki bazen aklımızı başımızdan alıyor. Ya da en azından benimkini alıyor, sizi bilmiyorum ama sürekli değişiyor, yenileniyor ve de türlü türlü pazarlama teknikleriyle bizi etkilemeye devam ediyor. Bunun sebebi arkadaşlar, moda bir iş kolu. Bir satış hedefi olan bir iş kolu. Tabii her iş kolunda olduğu gibi. Bu nedenle de sürekli yenilenmek zorunda. Böyle şık giyimiyle de ünlü yazar Oscar Wilde ta 1800'lerin sonlarındayken demiş ya, böyle ünlü bir lafı var onun. Moda o kadar çirkin bir şey ki her 6 ayda bir değiştirmek zorunda kalıyoruz diye. Bugün 6 ay bile aşırı uzun. Çok daha kısa sürede değiştiriyoruz modayı. Çünkü satmak zorundayız. Şimdi stil ise modadan farklı bir şey. Daha önce bir yerde duyduğum bir tanımı çok sevmiştim. Onu söyleyeceğim. Şöyle diyordu. Stil, insanın içindeki renklerin dışarı yansımasıdır. Ben de çok katılıyorum buna. Çünkü stil tamamen kişiye özgüdür arkadaşlar. Hepimizin kendi kişiliğimize, kendi seçimlerimize, kendi yaşam tarzımıza uygun stillerimiz var ve sadece bize özel. Özetle modayı takip etsek de hiç etmesek de hepimizin kendimize has, benzersiz bir stilimiz var. Ve eğer biz kendimizi iyi tanırsak, tabii hem fiziksel olarak iyi tanırsak hem de ruhsal olarak iyi tanırsak, iyi analiz edersek deneme yanılma ile zaman içinde kendi stilimizi buluyoruz. Ya burada çok kısa kendi stilimi bulma yolculuğumdan bahsedeyim size. Ben çok küçük yaşlardan beri moda dergilerini hiç kaçırmam, böyle satır satır okurum. Hala da öyle. Bu dergilerde sık sık gördüğümüz böyle röportajlar oluyor. Aslında bu röportajları her yerde görüyoruz. Gazetelerin moda köşelerinde, hatta bazen TV'deki moda programlarında da oluyor. Böyle ünlülerle ya da bazı moda ile ilgili konusunda uzman insanlarla yapılan Yer alıyor. Ve röportajı yapılan kişiye mutlaka sorulan bir soru var. Kendi tarzınızı nasıl tanımlarsınız? Ya da nasıl bir stiliniz var gibi. Onlar da cevap verir, işte klasik bir giyim tarzım var der ya da rahatına düşkün bir insanım, spor şık bir stilim var der. Ya da mesela ben renkli ve seksi giyinmeyi severim, markete giderken bile şık giyinirim gibi yanıtlar verirler genellikle. Yani kendinden çok emin, kendini çok net ifade eden yanıtlar olur bunlar genelde. Ben hep bu sorunun bana sorulduğunu düşünüp gerilirdim eskiden. Çünkü konuya çok meraklı olduğum halde verecek net bir cevabım yoktu. Kurumsal hayatta çalışıyorken yıllar önce bana mesela senin stilin ne diye sorarlarsa stilim yok diye cevap vermeye karar vermiştim. Çünkü o zamanlar düşünüyorum da ben de her şeyden biraz o gün kendimi nasıl hissediyorsam öyle gibi bir durum vardı. Gruplamaya kalksam belki 8 tane stilim vardı. Allah ne verdiyse klasik, spor, vintage, rock, punk, seksi, feminen, gotik, şu bu. Vallahi ben hepsini giyiyordum açıkçası. Ama buna rağmen bugün anlıyorum ki bu soruya o halimle bile stilim yok demek çok yanlış bir cevapmış. Dedik ya zaten stil kişiye özeldir, tektir, benzersizdir diye. Şimdi önemli olan ben her ne için giyiniyorsam giyindiğimde aynaya baktığım an evet ben buyum diyebiliyorsam önemli olan budur arkadaşlar. Eğer ben bunu diyorsam benim bir stilim var demektir. Ama eğer bunu diyemiyorsam işte o zaman bir problem var demektir. Ben o zaman belki de stilimi bulamamışım demektir. Yani kıyafetimi gittiğim yere uygun ayarlayamıyorsam ya da ben o kıyafetin içinde kendimi kendim gibi hissedemiyorsam stilimi bulamamışım diyebilirim. Oysa ki kıyafetim gittiğim yere uygunsa ya ve ben o kıyafetin içinde kendimi kendim gibi hissediyorsam, bundan mutluysam benim bir stilim var demektir. Özetle aynaya baktığımızda evet ben buyum diyebiliyorsak kendi stilimizdeyiz, diyemiyorsak bu konuda bir şeyler yapmamız gerekiyor diyebiliriz. Şimdi ben şöyle bir dışarıdan o eski halime baktığımda görüyorum ki ben o zamanlar kıyafetlerimin içinde kendimi son derece kendim gibi hissediyordum ve gittiğim yerlere de gayet uyumlu olduğumu hissediyordum. Yani bugün diyebilirim ki benim stilim yok değilmiş. Gayet de kendime has bir stilim varmış. Fakat tek bir stili benimsemek yerine çok değişken ruh halimden dolayı bilinen birçok stil türlerini belli oranlarda karıştırarak oluşturmuşum kendi tarzımı.
Bugün bu konu benim için tabii ki daha bir netlik kazanmış durumda. Doğal olarak insanlar zamanla değişiyor. Durumlar da buna bağlı olarak ihtiyaçlar da değişiyor. Ben bugün 8 ayrı stilin belki 4-5 tanesini elemiş durumdayım. Ama hala baktığımda 3-4 farklı stili duruma göre karıştırdığımı düşünüyorum. Devam ediyorum hala bunları giyinirken. Tabii vücut tipime uygun kalıplarda ve bana yakışan renklerde ürünler içeren bir gardırobum var. Bugün çok şükür nihayet gerçekten kendi kişiliğim ve tarzımı yansıtan bir gardırobum olduğunu söyleyebiliyorum. Ama tabii benim bunu yapmam, benim tabii yolculuğum bu. Yıllarımı aldı. Bir günde olacak bir şey değil bence bu. Ve hep söylüyorum ya işte bu bir yolculuk diye. Öncelikle kendini tanıma yolculuğu, sonra da edindiğimiz bilgileri deneyerek, yanılarak kendi stilimizi bulma yolculuğu. Ben daha sonraki bölümlerde giyim stillerine, işte efendim vücut tipine göre giyinme, renkler falan bu gibi konulara da değinmeyi düşünüyorum, planlıyorum inşallah. Ama artık hadi daha fazla uzatmayalım. Peki kendi kişisel stilimizi neden bulmalıyız sorusunun yanıtını madde madde verelim. İlk maddemiz bana göre çok önemli bir madde, ilk izlenim. Şimdi biz insanlar bir kişiyi ilk kez gördüğümüzde o kişi hakkında bir şey düşünmek istemesek de sağ olsun beynimiz asla durmuyor. Otomatik olarak saniyeler içinde karşımızdaki hakkında bir fikir oluşturuyor. Peki beynimiz bunu neye istinaden yapıyor? Karşımızdakinin dış görünüşü, giyimi, bakımı, duruşu, yaydığı enerjisi, aurası, bütün bu verileri hızlıca değerlendirerek pozitif ya da negatif bir sonuç çıkartıyor beynimiz. İşte biz buna ilk izlenim diyoruz. Karşımızdaki kişi olan yaklaşımımız, tutum ve davranışlarımız işte bu ilk izlenime göre şekilleniyor. Ve bu konu tabii ki çok geniş bir konu. Hakkında söylenecek çok şey var. Bu konuda yapılan sayısız bilimsel araştırma var. Psikologların, nörologların yaptığı ve her birinin içinde çok önemli ve enteresan bilgiler bulunan bilimsel araştırmalar var. İleride yine bu konuyu tek başına belki ele almamız iyi olabilir. Ama şu an özetleyecek olursak, insanların hakkımızda doğru yargı üretmeleri verdiğimiz ilk izlenime bağlı. Kendi stilimizi bulduğumuzda da dış dünyada yarattığımız algı da doğru oluyor. Bu yüzden stilimizi bulmak önemlidir diyerek bu maddeyi özetleyelim ve ikinci maddeye geçelim. İkinci maddemiz kişinin kendini sevmesi ve kendine güvenli olması konusu. Şimdi kendi stilini bulan insan az önce de bahsettiğim gibi kendini kendi gibi hissediyor. O kadar güzel bir his ki bu. Gerçekten hani insanın kendine güvenini artıran bir şey, enerjisini çok pozitif yönde etkileyen bir şey.
Şimdi peki yani nedir bu insanın kendini kendi gibi hissetmesi diyeceksiniz ama ben buna çok basit de olsa bir örnek vermek istiyorum. Şimdi benim saçlarım doğal olarak dalgalı. Ben de bundan gayet memnunum. Ama mesela saçımı kestireceğim diyelim. Hangi kuaföre gidersem gideyim, düz saçı kendimde sevmediğimi ne kadar söylesem de ısrarla en sonunda fön çekiyorlar saçıma. Çünkü herhalde bilinen şey, yöntem bu. Ama fön benim saçıma olmuyor yani dalgalı fön de diye bir şey var. Onu da çekseler bir süre sonra sönüyor ve düzleşiyor. Yani o fön olmayacak benim saçımda. Ama tabii fön çektiğin zaman saçlarım kendi doğal halinden daha düzgün, daha bakımlı, daha parlak falan görünüyor. Ama aynaya bakıyorum, o aynadaki insan kesinlikle ben değilim. Saçlarım istediği kadar parlasın. Koşa koşa gidiyorum, ıslatıyorum, böyle ellerimle dağıtıyorum. O zaman böyle bir daha bir rahatlıyorum yani. Kendime daha yakın hissediyorum o halimi. Sonuç olarak çok ilginç bir konu, bu da ayrı bir konu tabii. Kuaförlerde bir türlü bana dalgalı saç yapmıyorlar. Yani çözemedim ben bu işi ama sonuç olarak oysa benim saçımı dalgalı yapsa ama işte öyle bir şey yapsa ki daha gür, daha parlak görünen dalgalı saçlar yapsa o zaman bana bir şey katmış olacak. Ben aynaya bakınca kendimi kendim gibi hissedeceğim. Hem de saçımı çok beğeneceğim. Neyse, sonuç olarak kuaföre gitmek bu sebepten sevmediğim bir şey ama kendini kendi gibi hissetmek, aynaya baktığında kendini o andaki durumuyla özdeşleştirmek aslında. Şimdi bu konuda bir de şunu söyleyeceğim. Yani bence giyinirken, süslenirken ya da bakım yaparken bizim aslında kimseye kendimizi beğendirmek gibi bir derdimiz olmamalı. Ama kendimizi kendimize beğendirmek gibi bir derdimiz olmalı diye düşünüyorum ben. Çünkü kendini sevmek, kendine güvenmek, en başta söylediğim gibi pozitif enerjiyi müthiş arttıran bir şey ve bu durum, böyle bir pozitif enerji zaten hayatımızın her alanına çok güzel yansıdığı için gerçekten önemli bir konu. Şimdi ne yaptık o zaman? Üçüncü maddeye geçiyoruz. Üçüncü maddemiz de bilinçli tüketim. Şimdi çok basit. Kendini iyi tanıyorsan ihtiyacını da doğru tespit ediyorsun ve böylece gereksiz ya da yanlış harcamalardan kaçınıyorsun. Şimdi biz artık yeni bir çağdayız. Günden güne bilinçleniyoruz bu konuda ve her açıdan tasarruf çağındayız da diyebiliriz. Hem kendi bütçeni düşüreceksin hem de dünyaya zarar vermemek için bir çaba içinde de olman gerekiyor. En az karbon ayak izini bırakacaksın. Yani az ve öz tüketeceksin. Bunu yapabilmen için de kendi ihtiyacını çok net belirlemen gerek. Kendini tanıyan, stilini oturtmuş bir insan bu bilince daha kolay gelebiliyor. Çünkü yanlış ve gereksiz alışverişlerden büyük ölçüde kurtuluyor. Konu bu.
Ve geldik dördüncü ve son maddemize. İşte bu da kişisel marka konusunu içeriyor. Şimdi ilk maddemizde ilk izlenim dedik. Son maddemizde de kişisel marka diyoruz. Bu ikisi aslında aynı değil ama bir noktada iç içe geçen maddeler. Kişisel marka deyince tabii sanki kulağa böyle sadece ünlü insanların sahip olması gereken bir şeymiş gibi geliyor ya da belki sadece kendi işini yapan insanlara ait bir şeymiş gibi geliyor. Ama gerçekte hiç öyle değil arkadaşlar. Farkında olun ya da olmayın, hepimiz kendi kişisel markamızın sahibiyiz. Şimdi kişisel markamız şöyle açıklayalım. Bizim dışarıdan nasıl algılandığımız diyebiliriz bence. İş arkadaşlarımız, özel arkadaşlarımız, ailemiz, komşularımız ve tüm çevremiz bizi bir şekilde algılıyorlar, değil mi? Bizim hakkımızda bir fikirleri var. İşte bu bizim kişisel markamız oluyor. Ya da farklı bir örnek vereyim. Şöyle mesela yeni tanıştığımız birisini gidip Google'da aratıyoruz ya. Çok sık yapıyoruz bunu. Karşımıza o kişinin işte sosyal medya postları geliyor, LinkedIn profili geliyor, varsa kişisel web sitesi gibi şeyler çıkıyor. Bu verilere bakarak bazen diyoruz ki diyoruz böyle güçlü ve üretken bir insan bu diyoruz, vay diyoruz. Ya da mesela tam tersi, hiç etkilenmiyoruz, gördüklerimiz bizde güven uyandırmıyor. İşte bunlar o an o kişinin kişisel markasını gösteren veriler. Çünkü bizim o kişiyle ilgili algımızı etkiliyor. Şimdi diyebiliriz ki sonuç olarak kişisel markamızla diğer insanlardan ayrışıyoruz. Şimdi iş hayatında ve hayatın tüm alanlarında nasıl algılandığımız, ne kadar güvenilir olduğumuz, neler vaat ettiğimiz bu yarattığımız kişisel markaya da bağlı. Şimdi yine aynı ilk izlenimde olduğu gibi kişisel marka konusu da üzerinde ayrıca konuşulması gereken çok geniş bir konu. Ama burada bizi ilgilendiren kısmı şu: dış görünüşümüz ve stilimiz de kişisel markamızın çok önemli bir parçası. İlk maddede yarattığımız ilk izlenim de çok önemli demiştik. İlk izlenimimiz de kişisel markamızın bir parçası. Şimdi peki bu durumda kişisel markamızı güçlendirmek için ne yapacağız? Tabii ne yapacağız? Kendi kişisel stilimizi bulacağız. Ama diyelim ben dışarıdan freelance çalışan ve genelde spor giyinen bir insanım. Şimdi acaba kişisel markamı düşünerek olduğundan daha farklı, daha şık bir imaj mı oluşturmalıyım? Hani bu soru kafalara geliyor. Bence hayır. Çünkü kişisel markanızı olduğunuz kişiden farklı göstermeniz çok doğru bir şey değil. Çünkü bu şekilde her zaman tutarlı ve istikrarlı olamazsınız. Kişisel marka durumundaki önemli noktalardan biri de istikrar tabii ki.
Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Toparlayacak olursak güçlü görünmek, istikrarlı ve güvenilir bir kişisel markaya sahip olabilmek için kendimizi en doğru şekilde ifade ettiğimiz, kendimize ait bir imza stilimizin olması da gayet önemli. Evet, bu maddeyi de sizlerle paylaştıktan sonra artık bu podcast'i sonlandırmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Kişisel stil yolculuğumuza böylece bir başlangıç yapmış olduk. Bu arada ben stil kelimesini normalde bazen biraz yutarak söylüyormuşum. Bu durum bana daha önce birkaç kez söylenmişti. O yüzden bu podcast'i kaydederken elimden geldiğince düzgün söylemeye çabaladım. Bu sefer de yutmayayım diye biraz yayarak söylemiş gibi hissettim. Ama neyse, umarım anlaşılır olmuştur. Çok yakında yeni bir bölümle karşınızda olacağım. Yeni bölümlerden haberdar olmak için podcast'i takibi alabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere diyorum o halde. Güzelliklerle dolu, stille dolu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.